Arkadaşlar selamlar, bugün yine Wild Rift'te Kayn oynuyoruz. Karşı takımı şöyle bir göstereyim. Karşı ormancı Master'mış. Support'ta da Malphite var yukarıda, ne alaka? Ha, Kalista Malphite taktiği ha. İlk gengi oraya atalım. <laughs> iki saniye bekleseniz olmaz mıydı ya? iki saniye. Bak üç tür aynısı oluyor. üç tür video çekmeye çalışıyorum. Nereye gank atacağım desem ölüyor abi adamlar. Dakika birde ölüyorlar. Hep bekleseler ölmeyecekler. Kill, kill de alacaklar. Burada Gromp'u es geçeceğim. Yengeci almak istiyorum. Zed'in canı bayağı az. Şimdi bak Master Vex'e doğru gidiyor. Gidiyorum, tamam mı? Master ayağıma doğru geliyor arkadaşlar. Flash'ı olabilir. Flash'ını göz önünde bulundurarak e, atalım skill'lerimizi. Düz vuruş. Tamam bak düz vuruşu öldü. Zed'e de flash Q basıyoruz. Sonra kuleden çıkamıyoruz. Vex de alamıyor. Anla ki diyelim. Şimdi Gromp'u alalım. Ultimiz gelsin. Sonra şu Malphite'da Kalista'nın cezasını keselim arkadaşlar. Allah aşkına ya nasıl geçmedi oradan? Çok saçma ya. Ve atmazlar inşallah. Geldim açtım ultimi abi. Canlar az. Kalista'nın flash attığını gördük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben bu adamlara dive atarım bu arada. Çünkü ben çok sinirlendim arkadaşlar. Kule, çıkar beni. Kuleden çıkar beni. Ah neyse, tutuştur ya da yedim mi ben? Aynen tutuştur demişim. Onu da pingleyelim. Şimdi Kayn'da erken oyundaki ölümleriniz o kadar önemli değil arkadaşlar. Çünkü yük kasıyorsunuz. Dönüşümünüz geliyor. Kayn dönüşmeden oyundaki en güçsüz şampiyonlardan birisi. O yüzden hızlı bir şekilde dönüşmeniz lazım. Şuraya bir totem bırakalım. Aa Blue varmış. Blue'yu hızlayabiliriz. Master, aa, Master dibime geldi. Master'a odaklanalım. Bedava Master arkadaşlar. Zed ulti bastı. Sıkıntı. Her şey. Oğlum siz niye bu kadar kaynak harcıyorsunuz ki ya? Yasuo flash diye de yazalım. Bakalım Fiora verdiğimiz infoyu değerlendirip Yasuo'yu kesebilecek mi? Kesemeyecek gibi. Şimdi ultimiz gelecek. Ulti gelmeden önce birazcık orman dönebilirim. Ha gayret Fiora, aldım bence onu. Alamadı galiba arkadaşlar. Biz gidelim yine oraya. Aynen. Olsun canım. Neyse lane'i itelim. Yasuo'ya bir şey yapamıyormuşuz. Şimdi Yasuo'nun B attığını gördük. O Zed bence dayanamayıp Vex'e bir W atacak. Yani Vex'e atmadı da. Geldim. Geldim Vex. Gel gel oyna. Oo oynama. Master trolledi birazcık. Yok ya. Yengeç de durmuyor. Benim mavi de gitmiş. Çok iyi. Süper. Zed niye beni kovalıyor lan? Benim üzerime doğru geliyor. Topa gidelim. Bura biraz troll gibi ya. Ay canlara bak ya. Aha bu ne yapıyor? Ya ah! Dönüşüm de çok ucunda kalmış ya. Keşke dönüşüm gelseydi. Word olurdu o zaman. Fiora sıfır üç olmuş arkadaşlar. Yine bir top lane vakasıyla karşı karşıyayız. O Yasuo kuleyi iterken ona bir selamünaleyküm yapabiliriz. Merhaba Yasuo, selamünaleyküm.
Yasuo çok vuruyor bana. Ben Yasuo'ya bir vuruyorum. E, sekiz level olduğum için arkadaşlar. Öyle ufak bir sıkıntımız var. Neyse. Master'ın ormanına gideyim ben. Master benim Blue'yu almıştı. Onun Blue'su duruyordur. Aynen. Acaba gölge mi? Yok ya. Bu adamlara Darkin olmak zorundayım. Şöyle bir totem bırakacağım. Master'ın görüşü bizde olsun. Burada ne oluyor? Z bir şeyler yapıyor gibi ama. Hop çarpı attım. Yasuo'cum görüşürüz. Bay bay. Hatta şunu da atacağım senin gözünün önünde. Niye flash attı bu manyak? Ölmem ki. Q var. Yani Yasuo çok boş oynadı. Şimdi bak Fiora'cığım bak hazır mısın? Yasuo'nun flash'ini pinglediğim. Ona ölme tamam mı? Hemen bir Darkin'e dönüşelim. O Fiora ölecek değil mi yine? Master Azcan. Master öldü. Master ölmedi. Ha, Master öldü. Okey. Oh, bunlar ne biçim itiyor burayı ya? Vur vur kule düşmesin. Tamam kuleyi tuttuk. E, bu sefer de top lane'i itiyorlar. Abi kimse mi iyi değil bizde ya? Vex oynayacak mıyız? Vex'in ultisi var mı? Vex'e güveniyor muyum? Öyle artık ha. Abi Q çok yanlış yere gitti. Master'ın bu şeyi, Malphite'ın hareket hızı ne? Ee, çok iyi hocam. beş bin altı yüz hareket hızı. A, A P mi miydi? Öyle, oha. Za kaçtım. <laughs> Lan kovalama lan. Abi ha, sen niye Zhonya bastın? Neyse arkadaşlar zor şartlar altında LoL oynamaya devam. Hep de beraber geziyorlar ha. Ayrı gezen yok. Ayrı gayrı. Ayrı gayrı. Ne oldu? Beni mi keseceğim Master? O nasıl bir Q? Çok boş bir Q geldi Master'dan. Yasuo bu arada sanki gelecek gibi hissediyorum. Bir orman döneyim ben artık. Level kasayım. Şimdi arkadaşlar Fiora sizce ölür mü? Evet ölür. Oo, Fiora işe yaradı. Ne diyorsun? Helal lan Fiora. Aferin oluşum. Aferin sana. Keşke övmeseydim Fiora'yı. Ö- öldü. Zed gel bakayım. Niye tutuştur attın? Abi W bu hareket hızı ne ya? Kardeşim o C T L altıyı alırım. Senin sana bir şeyler yaparım o C T L altı ile. Aynen kanka. Aynen. Kaçacak mı? Ha? Kaçacak mı? Ha? Ha? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın sen? Master Gromp'unu alıyor galiba. Yasuo'yu yemleyeceğim bu arada. Yasuo buradan koşuyor bence. Ama Master geldi. Oo, Q'sunu dodge'ladık iyi de. Biraz hayatta kalsam okeyim ya. Tamam. Yasuo'yu zıplattım. Zınk zınk. Ay cana bak. Öldü o bu arada. Zınk zınk. Master'da aldık. Süper. Daha gelen giden yok değil mi? Oh güzel. Ben bir B basayım artık. Şimdi hemen Serilda'yı bitireceğiz arkadaşlar. Serilda'nın yanına ölü adam gidebiliriz ya. Çok fazla A D'leri var. Buz ejderi var. Çok yalandan buz ejderine başlasam. Bana Master gelse. W ile zıplatsam. Vex ulti bassa. Çarpı erken atıp trollesem.
Sonra bir daha trollesem. Okey okey okey. Güzel. Aa, Malphite geliyor. Üçümüze birden ulti basmasın. İkisine birden bassın. Oo, ne güzel double attım. Çok iyi burası. Zed geldi. Gölgesine döner mi? Dönmedi gibi. Tamam. Aa, döndü. Ya güzel kaçtı, helal olsun. Güzel oynadı. Önce Blue'yu alsam. Bizim takım iki saniye ölmese. Çok mutlu olur muyuz? Evet. Yaşanmayacak senaryolarda... Aha, Malphite aldılar, helal helal. Erken konuştuk arkadaşlar. Vex'in ulti dağlara taşlara. Ee, yani Zed. Ben bir buradan yürüyeyim. Bana vurmayın iki saniye olur mu ya? Master Blue'yu almış. Baba kaçan Z. Baba kaçan Z. Ee, nasıl oynayacağız ya burayı? Aa, Master Flash Q bastı. Asaki'ye yetişebiliyor muyuz? Tamam, Yasuo'yu aldık, güzel. Kalista'yı da aldık. Zed'in ama tabii ki ultisi varmış. Ah be, yine iyi vurdum ha. Bu adamlar ciddi ciddi barona mı girdi? Aa, trole bak. Bıraktılar değil mi? Aa, devam ediyorlar. Nana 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 nana. Oo, Yasuo çok tankmış lan. Atlattık, güzel. Baron'un canı nasıl? Aa, Baron alabiliriz. Bize bedava Baron hediye ettikleri için karşı takıma teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Azıcık orman döneyim ben, bir on dört level olayım hemen. Ben şöyle hızlı bir şekilde koruyucuyu bitirmek istiyorum. Vex botu itiyormuş. Ne yapalım? Hemen bu tarafta oynayalım arkadaşlar. Bizimkiler midi alacak. Ee, ben de Vex'in yakınında durayım. Vex'e geleni beraber keselim. Bence mantıklı bir taktik. Çünkü illa birilerini yollamak zorundalar buraya. Mid kulesini aldık. Şu kuleyi zaten alamayacaktık. Orada durmak mantıksız olurdu. Bakın Blue'yu dızladım hemen. Ee, Gromp'u da dızlıyorum hemen. Şurada bekleyeceğim. Totem bıraktım. Master'ı gördük. Oo, oynarlar mı? Oynamazlar ya. Cesaret etmezler bence. Dodge'layacağım. Dodge'layamadım. Ulti basacağım. Sıkıntı yok. Kaçtım arkadaşlar. Abi Zed nasıl beni görüyor her seferinde? Artık ölesim yok. Ee, koruyucunun bitmesine de yirmi gold kalmış aslında. Şöyle hızlıca Blue'yu alıp bir base atıp koruyucuyu almak mantıklı mı? Bence çok mantıklı bu arada. Bastım B'ye. Tam koruyucuyu aldık. Artık Zed'in ultilerini ölmeyeceğiz. Bak her öldüğümde Zed'in ultisini öldüm. Başka hiçbir şey değil ha. Yani öyle boş boş Zed'in ultisini öldük. Ee, Zed orayı oynar mı? Ben orayı oynar mıyım? Ben burayı tabii ki oynarım arkadaşlar. Tam W kaçırdık. Sıkıntı yok. Master bizi kesemiyor zaten. Çok iyi. Oo, bu ne?
Bu ne? Yani <laughs> ulti basmama gerek bile kalmadı. Kalista kötü oynadı ya. Yani buraya buraya bir şey yapamıyoruz. Malphite geliyor arkadaşlar. Malphite ulti basar mı? Yani okey. Koruyucu var. Ee, ulti ile Yasuo'nun Q'sunu dodge'layalım. Sonra şöyle bir şey yapalım. Ya çıktım mı en azından? Lan şey şey hedefleyemedim de of. Hadimi aldık bu arada. Adamlar bana çok sinirlenmiş ama ben size söyleyeyim. Helal Fiora. Fiora ilk killini mi aldı? <laughs> Harbiden ilk killini almış ya bu arada. Gold'da da öyle aşırı önde değiliz ha. dört K gold farkı var. iki skor farkı var sadece. Hadi zıpla artık çar. Ay çarpı kötü attım ha. Merhaba Malphite. Görüşürüz Malphite. Oha Kadim ne vurdu öyle be? M F niye B atıyorsun? Ben burada dursam ne olur? Aslında Draktharr da bitiyor ya. Bir B mi atsak arkadaşlar? Ama ayakkabıyı da geliştirmek istiyorum. Biraz gold kasalım ya. Ayakkabıyı da geliştirelim. bin dokuz yüz, beş yüz daha iki bin dört yüz gold'a ihtiyacım var. Ayakkabı. Şimdi Kalista var burada. Ay herkesin de flash'ı var ha. Zed bu arada gölgesine döner mi? O içinde öldüm ne? Tutuştur atmış ya. Şunu alalım ya. Bari hayatta kalırız en azından. Of ne uzun oyun be. yirmi bir dakika Wild Rift oyunu mu olur abi? Koş babacım koş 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 koş. Ya herkesin de bir kaçma skill'i var ya. Gerçekten. Zed gel lan. Heh ne oldu? Ne oldu vuramadın? Hı, ne oldu? Ne oldu? Bir can kaldın Zed. Nerede? Zed nerede? Ne oldu, beni mi kovalayacaksınız? Hı? Gel gel. Gel kovala gel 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 gel. Çarp sekiz yüz vuruyor. Oğlum çok hızlı azalıyor lan. Evet, güzel attım okey. Geldim koştum koştum. Tamam benim sayemde aldık. Abi savunmayın artık burayı ya. Aa bura troll mü ya? Aha kadim. Zunk zunk. Zed'e ölmeyelim ama ya. Zed gelme. Gelme Zed. Tamam bu oyun biter artık ya. Of yemin ediyorum yoruldum. Terledim. Ne oyunmuş arkadaş. Oo öldüm lan, bir canım kaldı. Abi tutuyorlar mı hala? Bir W attım. Koruyucusu varmış ya sonra. Tek yedim yine Malphite'tan. Malphite'tan tek yiyorum. Çok saçma ya. Hoş full A P kazmış. M V P olmuşuz arkadaşlar. on bir kere ölmüşüz ama killimiz çok iyi. Hasarda da en çok hasarı biz vuramamışız. Heimer vurmuş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Haydi görüşürüz.